Ümit Özdağ olayıyla başlayalım. İYİ Parti'den ihraç edilmişti. Mahkemeye gitti. Mahkemede karar verdi. Ne dedi kararında?
İhraç kararını iptal etti.
İptal etti ve dolayısıyla Ümit Özdağ yeniden İYİ Partili oldu.
Evet.
Şey çok dikkatimi çekti. Meral Akşener'e sordular. Ne diyorsunuz diye. Ya dedi, mahkemeler ne kadar hızlı karar veriyormuş. Neyi ima ediyor orada?
Sanıyorum orada Sayın Akşener'i yanlış bilgilendiriyorlar. Çünkü siyasi partiler kanunun 57. maddesi bu tür davaların 30 gün içerisinde karara bağlanması gerekir diyor.
Öyle mi?
Evet. Hüküm.
Öyle bir kayıt var yani.
Evet. 57. madde.
Dolayısıyla buradaki hıza bir kuşku, yani yasanın emri bu yani.
Yani bu yasanın emri. Yasanın emri. Benim başvurumdan 28 gün sonra karar çıktı. 2 gün olsa 30 gün dolmuş oluyordu. Yani bu normal süreç. Peki
Yani Ümit Özdağ bir torpil yok burada. Biraz öyle hani sanki torpil varmış gibi, biraz kollanmışsınız gibi bir
öyle bu Uğur Poyraz Genel Sekreter ve hukukçu ilk açıklamayı bu şekilde yaptı. Sanıyorum Genel Başkan da bu şekilde yanlış bilgilendirdi. Yani mahkeme hızlı hareket etmiş gibi, bir taraf tutmuş gibi. Mahkeme zaten meselenin esasına bakmıyor. Ben de esastan bir dava açmadım. Usulden açtım davayı. Çünkü yanlış bir ihraç partinin tüzüğüne aykırı olarak işletilmişti süreç.
usulde mi hata yaptılar?
Usulde hata yapılmıştı. Yapan da genel sekreter hatayı.
O zaman
Yapmaması gereken bir hata.
şimdi sizi yine ihraç ederler.
Bunu bilemem. Onu bu konuda yapılmış şimdiye kadar birkaç açıklama var. Divan üyelerinden yapıldı bu açıklamalar ve anladığım kadarıyla bu hafta toplantı yapacak divan. Sonra Genel İdare Kurulu bir toplantı daha yapacak. Tekrar ihraç yoluna gidebilirler mi? Gidebilirler tabii. Yani bilmiyorum.
Giderler mi sizce? Tahmininiz yok mu?
Bu konuda bir şeyde, bir öngörüde de bulunmak istemiyorum. Hukuken yapılabilir mi? O da doktrinde tartışmalı. Bunun yapılamayacağını, aynı konuda iki kez hüküm kurulamayacağını söyleyenler var. Ama söyleyenler de var, yapılabilir diyenler var.
Yapılabilir diyenler de var.
Önemli olan şu, bakın, 28 günde karar çıkması manidar değil. Manidar olan ne biliyor musunuz? Ben ayın 19'unda, 19 Ekim'de yaptım konuşmayı.
Ve 80 il başkanının imzasını taşıyan, ihracımı talep eden mektup veya dilekçe 20 Ekim tarihli. Yani buradan saat 11.30'da çıktım.
Tarafsız bölge stüdyosundan.
Tarafsız bölgeden. Ondan sonrası gece zaten. Herkes yattı uyudu. Sabah kalkılıyor, 24 saat dolmadan benim partinin kurucularından birisi, milletvekili, manidar olan bu.
Niye ertesi
Üzerinden 24 saat geçmeden ihracım için karar çıkar. Bakın daha başka açıklamalar yapmamış. Yani ben anayasayla da ilgili 3 partinin, pardon 4 partinin bir araya geldiğine dair İbrahim Kaboğlu'nun ortaya koymuş olduğu açıklamaları veya Kılıçdaroğlu'nun bunu teyit eden açıklamaları daha açık.
daha yapmamıştınız orada? Sadece il başkanı ile ilgili.
Sadece il başkanı ile ilgili bir soru sormuşum.
İstanbul İl Başkanı.
Demişim ki İstanbul İl Başkanı Buğra Kavuncu'nun FETÖ'cü bir dernekle olan ilişkisini açıklaması gerekir demişim. Bunun üzerinden 24 saat geçmeden ihracım istenmiş. Şimdi tabii esas mesele şu, bakın. Biz 20 Ekim'de, 20 Eylül'de kongremizi yapıyoruz. Ama kongreden hemen sonra Area Araştırma Şirketi'nin, İYİ Parti'ye çalışan şirketin, araştırma şirketinin çalışması bana getiriliyor. Çalışma şirketin sahibi tarafından getiriliyor. Ve bu çalışmanın sahası Ağustos'un sonunda başlamış, kongre öncesinde bitmiş. Eylül'ün içinde. 3 tane soru var. 1. Ümit Özdağ'ın halkta ve İYİ Parti'de karşılığı nedir? 2. Ümit Özdağ partiden ayrılıp, İYİ Parti'den ayrılıp parti kursa ne kadar oy alır? 3. Muharrem İnce ile Ümit Özdağ birleşseler ne kadar oy alırlar? Bu araştırma 20 Eylül'deki İYİ Parti kongresinden önce yapılmış.
Ne anlamı var yani, ne demek istiyor?
Anlamı şu, benim partiden ihraç edilmem için bir bahane arıyorlar zaten. Kongre öncesinde siz genel merkez olarak bu araştırmayı yaptırıyorsanız, manidar olan bu araştırmayı yaptırmanızdır. Sonra bu araştırmayı bana yolluyorsunuz.
Sayın Vekilim, bu arada o anket şirketi biz değiliz.
Siz değilsiniz.
Biliyorsunuz.
Araya araştırma.
Zaten İYİ Parti'nin ile hiçbir çalışmamız
Biliyorum. Yani araya araştırma ve bana da şu haberi yolluyorlar. Ümit Özdağ, Aytun Çıray ve İsmail Gonçuk'la çalışmak istemiyoruz.
Onun için bu benim bu açıklamamdan sonra 28 gün için hemen işte başvurumdan 28 gün sonra karar verilmiş, bu manidarmış. Bu hiç manidar değil. Bu yasanın emri.
Ama yine de Ümit Hoca,
Bu yasanın emri.
şimdi siz sonuçta İYİ Parti'nin kurucususunuz, milletvekilisiniz.
Evet.
Bir televizyon programında çıkıp da partinin İstanbul İl Başkanı'nın FETÖ'cü olduğunu söylerseniz partinin bir şey yapması gerekir. Yani buna karşı. Parti şunu yaptı sonuçta. Bu kadar önemli bir suçlama karşısında parti dedi ki il başkanımızın FETÖ'cü olduğuna dair Ümit Özdağ'ın iddiası kuvvetli dayanaklara sahip değil. Ümit Özdağ partimizin il başkanına terörist dedi. Bu çok yanlış bir davranış. Bu şekilde bizim Ümit Özdağ'la birlikte yol yürümemiz mümkün değildir dedi yani. Sonuçta partinin de bir şey demesi gerekiyor. Yani il başkanı siz FETÖ'cü dediğiniz zaman o il başkanının ya orada durmaması lazım, gitmesi lazım ya da kalması ve sizin gitmeniz lazım idi.
Evet.
İkincisi oldu yani. Bunu da yadırgamamanız gerekir diye düşünüyorum. Yani bu da hani
Ben öyle görmüyorum. Ben şimdiye kadar kimseyle ilgili, Buğra Kavuncu ile ilgili olarak da benim sizin televizyonunuzda söylediğim şey şudur. FETÖ'cü bir derneğin başkan yardımcısı olduğu ile ilgili meseleye açıklık getirmesi dedim. Tam net ifade bu. Arşivden çıkarttım bakın. Ve o da zaten bu dernekle ilişkili olmadığını söylemiyor. Yani bu derneğin başkan yardımcısı olduğunu kendisi de söylüyor.
Hocam,
Kendisi için FETÖ'cü iddianız yok mu hocam?
Ben hayır, programda öyle söylemedim.
Ha.
Programda öyle söylemedim.
sonra söylediniz ama.
Programda şöyle söylemedim. Yani ertesi gün beni davet edip ya bunu siz daha önce de bize söylediniz. Hem de defaatle söylediniz. İnatla söylediniz. ısrarla söylediniz. Başka hiç kimse için söylemediniz. Bu arkadaş için inatla bu kadar arkasında durarak söylediğinize göre bize bir daha anlatın bakalım ne var diyebilirlerdi. Demediler. Hemen ertesi gün ihraç sürecini başlatmayı tercih ettiler.
Hayır, yani siz diyor,
Onun için 28 güne kimse manidar demesin.
o zaman
Esas manidar olan kongreden önce benim ayrı parti kurmam veya Muharrem İnce ile birlikte parti kuracağımıza dair araştırmanın yaptırılmış olması.
Hocam tam o noktada yani
kafaya koymuşlar yani.
Kafaya koymuşlar tabii.
sizin böyle bir girişim içerisinde olacağınıza dair bir kulis bilgisi mi vardı? Hani bu soruyu niye soruyorlar?
Hayır.
Yani siz bir grup arkadaşınızla biz bu partiden ayrılalım diye bir çabanız mı vardı?
Hayır, böyle bir çaba da yok, böyle bir çalışma da yok, böyle bir görüşme de yok, böyle bir iddia da yok.
Ama niye bu soru soruluyor mesela?
Benim tarafımdan, çevrem tarafından dile getirilen.
O zaman siz şöyle mi diyorsunuz?
Ha.
Ben tarafsız bölgede Buğra Kavuncu için FETÖ'cü demedim.
Hayır, bakın ben tekrar çiziyorum. Benim sizin programınızda sorduğum bir soruydu.
Tamam, ben de aynı şeyi söylüyorum.
Ondan sonraki süreçte açıkladığım bütün belgeler, bütün açıklamalar, evet Buğra Kavuncu'nun bu örgütle iltisaklı olduğunu gösteriyor.
Tamam. Sonra söylediniz onu.
Sonra söyledim tabii. Ama programda söylediğim bir soruydu. Ondan sonra cevabını verdim ayrıntılı olarak.
Peki.
Nerede verdim? Cumhuriyet Gazetesi'ndeki röportajda verdim.
Peki.
Sizin programlarınızda verdim. Ama bu ihraç sürecinin başlatıldığı program, ilk programda sadece soru sormuştum.
Ama ihraç sürecini tetikleyen, hızlandıran, o sürecin ortaya çıkmasına, o sürecin olgunlaşmasına yol açan unsurlardan biri de sizin daha sonra yaptığınız bu açıklamalar değil miydi?
Değil, hayır. Çünkü bakın ayın 19'unda konuştuk, 20'sinde başladı süreç.
Ha, sürecin hızlanması ya da olgunlaşması diye bir şey söz konusu olamaz diyorsunuz.
Yok, hayır. Yok, hayır. Söz konusu değil, hayır.
Ya o zaman şöyle mi diyorsunuz? Ya beni zaten partiden göndereceklerdi.
Bu bir gerekçe oldu sadece.
Buğra Kavuncu'nun o dernekle ilişkisi var mıdır sorusu.
Neden? Tamam, sadece beni değil, bakın başka arkadaşları da. İsmail Goncu'yu da, Aytun Bey'i de, başka arkadaşları da partiden uzak. Çünkü bir parti siyasi çizgi değişikliği içerisinde. Bu Türk milliyetçiliğinin bir fikir sistematiği olarak İYİ Parti içerisinde varlığını muhafaza etmesi istenmiyordu.
Şaban Bey bir dakika. Ya ben bu tezinize de bir itirazım var benim. O kafama yatmıyor. Şimdi Türk milliyetçiliğine hapsederseniz İYİ Parti'yi genişleyemez. Yani siz orada da biraz şu anda Milliyetçi Hareket Partisi var.
Şimdi bakın hayır, siz bir başka şey söylüyorsunuz.
Ondan ayrışmak istemesi gayet doğal değil mi yani?
Siz diyorsunuz ki benim söylediğime karşı çıkmıyorsunuz. Siz başka bir şey savunuyorsunuz. Diyorsunuz ki siz Türk milliyetçiliği savunularak büyüyemez diyorsunuz. Bu sizin görüşünüz olabilir. Ben başka bir şey söylüyorum. Ben diyorum ki Türk milliyetçiliği partiden tasfiye ediliyor. Ayrı ayrı şeyler söylüyoruz yani. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. İki, şimdi ben diyorum ki bütün dünyada
Hayır ama siz İYİ Parti'nin milliyetçi bir çizgide olması gerektiğini savunuyorsunuz.
ki olması gerekir. Zaten bütün dünyada milliyetçilik yükseliyor.
MHP var ama.
Türkiye'de de yükseliyor milliyetçilik.
MHP var.
Var, MHP'de var, olabilir. Ama milliyetçilik büyük bir potansiyeli temsil ediyor. Bugün anketlere bakarsanız seçmenin milliyetçi olarak nitelendirdiği partiler içerisinde AK Parti de var.
Çünkü seçmen tabanında milliyetçiliğin çok büyük bir karşılığı var. Dünyada yükseliyor milliyetçi dalga. Değişik şekillerde iktidara geliyor.
Yani şunu mu diyorsunuz?
Daha önce olmadığı, parlamentoda olmadığı ülkelerde parlamentoya giriyor.
İYİ Parti milliyetçi çizgide olursa büyür diyorsun.
İyi Parti'de yükselir diyorum ben. Büyür, yükselir. Zaten biz İYİ Parti'yi Türk milliyetçiliğini iktidara taşımak için kurduk. Yoksa MHP milliyetçi olmadığı için değil. Amaç İYİ Parti'nin kurulmasının amacı Türk milliyetçiliğinin iktidara taşınması ve bir Türkiye'yi içinde bulunduğu krizden çıkartma iddiasıydı.
Ben şöyle düşünüyorum. Yani ben de diyorum ki milliyetçi sizden farklı yaklaşımım şu. Milliyetçi tabana oynayan iki parti olacağına İYİ Parti milliyetçi taraflarını da koruyarak bir merkez sağ açılımı yapsa daha fazla büyüme potansiyeli taşımaz mı acaba diye düşünüyorum.
Tabii siyaset bilimi sorusu olarak bunu tartışmayı keyifle isterim. Artık merkez sağ diye bir şey yok.
Doğru. O da orada da haklısınız.
Yok yani.
Yani aslında evet.
Olmayan bir şeye karşı siyaset yapamazsınız.
Evet. Bu o eski şeyler.
Türkiye'de o eski 90'lı yıllarda vardı ama merkez sağ sosyoloji ortadan kalktı. Artık daha farklı bir toplumsal yapımız var.
Tamam. Şimdi mesele benim açımdan anlaşılmıştır.
Tamam.
Şaban Bey.